Özbirlik Tesisat takipçileri, şöyle görüyorsunuz. İstanbul Kağıthane, Kağıthane burası neydi abi?
Emniyet Tepe.
Kağıthane Emniyet Tepe'de bir su kaçak adresimiz vardı. Evet. Bakın kaçağımıza geldik. İç dişli dirsek çatlamış. Kapatabilirsin abi. Bakın şöyle görüyorsunuz. Evet. İç dişli dirsek şöyle çatlamış. Tabi bu sıcak su hattımıza çatlamış. Alt kata akma falan yoktu. Sadece ıslaklık vardı. Biz de geldik. Burada kaçağımızı noktası olarak yerini tespit ettik. Ve tamirimizi şu anda yapıyoruz. Evet, şarjımız yok. Mecburen videoyu kapatmak zorundayız. Telefon numarası 0553 801 64 54. Telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize.